Meme küçültme ameliyatını planlama bence en önemli değerlendirme kriterlerinden biri. Planlarken meme başının sarkıklık derecesi ve meme boyutunu değerlendirmek bence en önemli madde. Çünkü hani bütün ameliyatı ve kalacak izleri buna göre planlamak lazım. Her cerrah kendi deneyimine, kendi tercih ettiği yönteme göre bir ameliyat tekniği uygulayabiliyor. Ben genelde superior ya da superomedial pediküllü dediğimiz ameliyat tekniğini kullanıyorum. Bu tekniğin en büyük avantajı hem hızlı bir sürede yapılabilmesi, hem ameliyat sonrası elde edilen meme şeklinin çok daha dışa çıkık ve görsel olarak daha güzel olması. Ve hastalar hem tıbbi anlamda rahatlama yanında estetik olarak da güzel görünümlü memeler elde edebilmesi. Meme küçültme ameliyatında kalacak izler de aslında tamamen bu planlamayla alakalı. Memesi çok sarkık bir hastada mutlaka ters T şeklinde bir iz kalırken memesi daha az sarkık bir hastada lollipop dediğimiz sadece meme başı etrafında ve diklemesine tek bir iz kalıyor. Eğer hastada meme sarkıklığının derecesi hani bu hangi ameliyatı gerektiriyorsa ona göre yapılıyor. Tabii çıkan meme dokusu da bir nevi etkili bu kalacak izleri. Eğer çok büyük bir meme ise yine hani ters T şeklinde bir çıkarım hem meme cildinde hem de meme hacminde daha ciddi bir küçülme sağlarken lollipop şeklindeki izlerde daha küçük küçültmelerde kullanılabiliyor. Bu yara iyileşmesi hani kişiye göre farklılık gösterebiliyor. Genelde bu izler erken dönemde pembe olurken geç dönemde bir pembe şeklinde izler cilt rengine dönüp bir çatlak izi gibi bir görünüm kazanabiliyor. Meme küçültme ameliyatı eğer doğru planlanırsa ameliyat sonrası yaşayacak komplikasyonlar da minimalize olabiliyor. Sadece çok sarkık memelerde ve çok büyük memelerde eğer emzirme ve meme duyusu önemli değilse o zaman serbest meme başı taşınması dediğimiz torek tekniğini kullanıyoruz. Çünkü meme başı sarkıklığı özellikle 20 santime varıyorsa ve daha üzerindeyse tabii o memenin, meme başının hani bir flap dediğimiz canlı bir doku olarak tekrar yukarıya taşınma ihtimali azalıyor ve meme çok büyük kalıyor. Bu gibi durumlarda meme başının bir yama şeklinde taşınması özellikle emzirme problemi ve meme duyusu önemli olmayan hastalarda iyi bir seçenek olarak akılda bulundurulmalı.